Menteşe Algı Mahallesi'ndeyiz. bin yedi yüz otuz beş metrekare parselimize gidiyoruz. Şu an yürümekte olduğumuz yol kadastral, yani resmi yoldur. Kadastral yola cephemiz yirmi beş metre. Parselimiz Yeni Bağyaka Mahallesi'ne sekiz yüz metre mesafede, Algı Mahallesi'ne bir kilometre mesafede. Algı Mahallesi'ne geçmekte. Aynı zamanda arkamızda bir asfalt yolumuz mevcut. Asfalt yoldan da direkt olarak el yoluna ulaşabiliyoruz. Akbük Koyu'na ulaşabiliyoruz daha doğrusu. Size göstermek istediğim bir sürprizim daha var. Gelin birlikte bakalım. Hissettiğim sürpriz bu. Yani şöyle söyleyeyim, bu doğa güzelliğe yaklaşık birkaç adım mesafedeyiz. Canınız sıkıldığı zaman çayınızı kahvenizi alıp burada rahatlıkla içebilirsiniz. Menteşe Algı Mahallesi'ndeyiz. bin yedi yüz otuz beş metrekare parselimize gidiyoruz. Şu an yürümekte olduğumuz yol kadastral, yani resmi yoldur. Kadastral yola cephemiz yirmi beş metre. Parselimiz Yeni Bağyaka Mahallesi'ne sekiz yüz metre mesafede, Algı Mahallesi'ne bir kilometre mesafede. Algı Mahallesi'ne geçmekte. Aynı zamanda arkamızda bir asfalt yolumuz mevcut. Asfalt yoldan da direkt olarak el yoluna ulaşabiliyoruz. Akbük Koyu'na ulaşabiliyoruz daha doğrusu. Size göstermek istediğim bir sürprizim daha var. Gelin birlikte bakalım. Hissettiğim sürpriz bu. Yani şöyle söyleyeyim, bu doğa güzelliğe yaklaşık birkaç adım mesafedeyiz. Canınız sıkıldığı zaman çayınızı kahvenizi alıp burada rahatlıkla içebilirsiniz.